Merhaba arkadaşlar, Deutsch Cafe Dil Edinim Merkezi'ne hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle Konjunktiv 1 ve 2 konularını öğreneceğiz. Konjunktiv 1 ile başlıyoruz. Bunun üzerinde çok durmayacağız ama bilmemiz önemli. Konjunktiv 1 arkadaşlar, birine bir şeyi aktarırken kullandığımız bir yapıdır. Bu sebeple gazete, haber, radyo programı gibi mecralarda oldukça çok karşımıza çıkar. Günlük konuşmada çok fazla rağbet görmez ama bu mecralar günlük hayatın içinde oldukları için bu konuyu bilmemiz önemli. Şimdi Türkçe üzerinden bir örnekle gidelim. Mesela haber izliyoruz ve sunucu dedi ki Afrikalı işçi isyan etti. Günde 12 saat çalışıyorum dedi. Normalde bu cümlede özne ben olmalı ama ben değil o. Günde 12 saat çalışıyorum dedi. Yani özne ile yüklem bir karmaşa içinde. Neden? Çünkü sunucu aktarıyor. İşte Almanca'da da durum böyle ama biraz farklı. Örnekler yaptıkça daha iyi öğreneceğiz.
Er ist krank. Er sagte, er sei krank.
O dedi ki o hastaymış veya o hastayım dedi. Sagte burada arkadaşlar sagen'ın Präteritum hali. Sagten. Er sagte dedi ki er sei krank. O hastaymış. Ya da o hastayım dedi. Devam edelim.
Wir sind zusammen.
Biz beraberiz.
Sie sagten, sie seien zusammen.
Onlar dedi ki onlar beraberlermiş. Onlar dedi ki biz beraberiz şeklinde bir cümle. Yani arkadaşlar aktarım yaptığımızda sein fiili bu şekilde alıyor. Bütün şahıs zamirlerine göre bakarsak
Ich sei. Du seiest. Er, sie, es sei. Wir seien. Ihr seiet. Sie seien. Sie seien.
sein fiilinin nasıl bir şekil aldığını gördük. Şimdi normal fiillerin nasıl bir şekil aldığını er kişisi üzerinden geniş zamanda, geçmiş zamanda ve gelecek zamanlarda bakalım.
Er sage. Er habe gesagt.
Yani dikkat ederseniz ben gibi çekim yapılıyor. Türkçedeki gibi dedim dedi. O dedi aslında ama dedim dedi şeklinde düşünebilirsiniz.
Er werde sagen. Er werde gesagt haben.
Dikkat ederseniz burada da werden fiili werde olmuş. Normalde nasıldı? Er wird'ti ama burada er werde olmuş. Yani aktarım yaptığı için ben gibi çekilmiş. Er werde. Şimdi bir de hareketli bir fiil yapalım.
Er gehe. Er sei gegangen. Er werde gehen. Er werde gegangen sein.
Burada da ist yerine sei kullanıyoruz arkadaşlar. Yani ne diyorduk normalde? Er ist gegangen diyorduk. Nasıl oluyordu yani? Sein fiiliyle geçmiş yapıyorduk Perfekt'te. Burada da sein fiilinin yerine er sie es'te bakın yukarıda görüyorsunuz zaten ne var? Sei var. Onu koyuyoruz direkt. Er sei gegangen. Yani aktarımlarda sein fiilinin yerine yukarıda köşede gördüğünüz şekliyle sein'in çekimlerinden uygun olanı kullanıyoruz. Devam edelim.
Ich müsse, er müsse.
Modal verbler de bu şekilde oluyor. Esas modal verb'ten N harfini atıyoruz. Peki du ve diğer özneler nasıl oluyorlar?
Du gehest, ihr gehet.
Aslında aktarım cümlelerinde genelde üçüncü tekil yani o kullanıldığı veya ben kullanıldığı için diğerleriyle çok karşılaşmayacağız. Ancak onlara da bakalım. Du yani sen ve ihr yani siz çekiminde araya bir e sıkıştırıyoruz. Du gehst, ihr gehet oluyor. Peki wir yani biz ve sie onlar ve saygı gösteren siz nasıl oluyor? Bunlar da mesela gehen arasına e koyamayacağımız için durum biraz farklı. Bunları Konjunktiv 2 ile yapıyoruz. Konjunktiv 2'yi birazdan göreceğiz ama inanın çok nadir karşılaşacağız. Bu sebeple bu konuda çok da kafa karıştırmaya gerek yok. Kısaca özetlersek Konjunktiv 1 aktarım yapıldığında yani o dedi, o belirtti gibi bir başkasının yaptığını anlatırken kullanılır. Sei gördüğümüzde veya fiilde e gördüğümüzde yani ergehe mesela çok bariz bir örnek, ersage çok bariz bir örnek. Böyle bir şeyle karşılaştığımızda orada konjunktiv 1 var demektir. Ezber yapmayacağız. Bu yavaş yavaş öğreneceğimiz bir şey. O yüzden verbformen.de'ye giriyoruz arkadaşlar. Arama kısmına bir fiil ya da modal verb yazdığımızda orada o fiilin bütün formlarını bulabiliyoruz. Ve aynı anda olduğundan büyük resmi görmek açısından çok güzel bir site. Açıklamalara linkini bıraktım. Sizden isteğim bir iki fiilin çekimine oradan bakın, kafanızda bir şey oluşması için yeter. Bir sonraki sefer karşınıza çıkana kadar konjunktiv 1 konusunu kapatabiliriz. Şimdi daha önemli olan konjunktiv 2 ile devam edelim. Konjunktiv 2 dilek, istek gibi ifadelerin karşılığıdır. Veya gerçekleşmeyen ama gerçekleşseydi ne olurdu halini ifade eder. Ayrıca kibar soru sorarken kullanılır ve az önce bahsettiğimiz konjunktiv 1 formuna destek olmak için de kullanılır.
Konjunktiv 2'nin temel yardımcı fiili werden'dir arkadaşlar. Werden bu formda würden olur. Yani incelir. Ich würde. Bunun yanında modal verbler ve fiiller Präteritumun noktalısı gibidir. Yani können. Präteritumu neydi? Konnten. Konjunktiv 2'si ise könnten. Mesela bin Präteritumu neydi? War. Konjunktiv 2'si ne? Wäre. Haben, hatten, hätten. Würden'i bu yukarıdakiler olmadığı zaman kullanıyoruz. Mesela
Ich würde machen.
aslında bakarsanız genel olarak Almanca'da bilmemiz gereken 4 tane şekil var. 1. Modal verbler. 2. Sein fiili. 3. Haben fiili. 4. Bunlar olmadığında fiille kullandığımız werden fiili. Örneklerle devam edelim. Örneklere geçmeden önce bu konuyla yakından alakalı olan wenn bağlaçına bakmamız bence yerinde olur. Wenn arkadaşlar eğer dığında demek. Wenn cümle başında kullanılır ve fiili veya varsa yardımcı fiili sona atar. Aynı modal verbler gibi. Şimdi cümleye dikkat. Hätte var, Geld var. Hätte olduğu için, noktalı olduğu için gerçek olmayan bir durum. Yani haben değil. Hätten yani param yok. Wenn eğer. Ich ben, Geld para. Hätte sahip olsaydım. Eğer paraya sahip olsaydım. Yani param olsaydı. İkinci tarafa geçiyorum. Ne demiştik? Sadece fiil varsa würden kullanıyorduk. Burada fiil var. Kaufen satın almak. Würde gerçek değil. Yani satın alırdım. Ne satın alırdım? Bir araba. Şimdi cümle kurulumuna bakalım. Wenn cümle başında fiil veya yardımcı fiil var mı? Var. Hätte fiil. Sahip olmak. Ne yaptı? Sona attı. Virgülden sonra ikinci kısım fiille başlıyor. Burada hemen altını çizelim. Eğer bir cümlede fiilin yanında yardımcı fiil varsa o yardımcı fiil cümlenin önemli yerini işgal eder. Ve diğer fiili sona gönderir. Burada virgülden sonrası fiille başlayacak ve özne onu takip edecek. Dolayısıyla würde başa gelir. Kaufen'ı sona atar. Bu cümle dizilişi bence önemli. Gördükçe dikkat etmenizi istiyorum. Ben de hatırlatmalarımı yapacağım. Yani bundan sonra cümleleri bu şekilde analiz ederek okumalarımızı yapmalıyız. Ne nereye geldi, neden geldi gibi. Şimdi cümlemizi bir kere okuyalım. Kafamızda da anlamını kuralım. Ondan sonra devam edelim.
Wenn ich Geld hätte, würde ich ein Auto kaufen.
Dikkat ederseniz tonlamaya param olsaydı araba alırdım gibi bir tonlaması var. Bir daha dinleyelim.
Wenn ich Geld hätte, würde ich ein Auto kaufen.
Evet, şimdi devam edelim.
Wenn ich im Urlaub wäre, würde ich am Strand schlafen.
Ben tatilde olsaydım sahilde uyurdum. Ben tatilde miyim? Değilim.
Wenn ich du wäre, würde ich das machen.
Ben sen olsaydım onu yapardım. O burada das. Neyse artık o bilmiyoruz ama ben sen olsaydım onu yapardım diyor cümle. Aradaki virgül çok önemli. Bundan sonraki derslerimizde virgülün nerede olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu yazımda özellikle altın kurallardan bir tanesi. Virgül çok önemli.
Unser Lehrer sagt, wir müssten noch viel lernen.
Hemen geç olmadan bir konjunktiv bir örneği yapalım. Öğretmenimiz der ki, öğretmenimiz söyler diyor. Biz daha çok çalışmalıyız. Noch viel daha çok demek. Burada çalışmıyoruz. Öğretmenimiz bize çalış diyor anlamı yok. Burada aktarım var. Demiş. Konjunktiv 1'de ich müsse anlaşılıyor. Ama wir müssen dersek normal olur, anlaşılmaz. Yani desek ki unser Lehrer sagt ich müsse noch viel lernen. Benim daha fazla çalışmam gerektiğini söyledi dersek bu müsse'yi gördük. E'li bir şey var. Ne dedik? Konjunktiv 1 aktarım tamam. Ama şöyle dersek unser Lehrer sagt wir müssen noch viel lernen. O zaman biz çok çalışmalıyız. Öğretmenimiz de dedi gibi bir şey oluyor. Tam Almanca gramer kurallarına uymuyor. Bu sebeple o aradaki şeyi gidermek için konjunktiv 1'de de konjunktiv 2'deki kullandığımız müssten'i kullanıyoruz. Yani diyoruz ki
Unser Lehrer sagt, wir müssten noch viel lernen.
öğretmenimiz dedi ki biz çok çalışmalıymışız. Konjunktiv 1'e çok takılmadan devam ediyoruz. Verbformen.de bu saatten sonra bizim için devamlı bakacağımız bir site. Bu sebeple aşağıya koyalım, köşede dursun, gözümüz değsin, unutmayalım.
Könnten Sie mir bitte helfen?
Lütfen bana yardım eder misiniz? Ne demiştik? Kibar sorularda da kullanılır demiştik. Können Sie yerine könnten Sie dersek daha kibar, daha böyle nazik olur sorduğumuz soru.
Wenn ich ein Vogel wäre, wäre ich ein Adler.
Ben bir kuş olsaydım eğer ben kartal olurdum diyor cümlede. Vogel kuş demek. Wäre ich bin yerine gerçek olmayan durumda kullandığımız çekim. Wäre. Sonra virgülden sonra hemen fiil gelmiş. Wäre ich ein Adler. Ben kartal olurdum diyor. Devam edelim.
Wenn ich nicht krank wäre, würde ich sicher zu dir kommen.
Eğer hasta olmasaydım, ki hastayım şu an ama hasta olmasaydım diyorum burada. Sicher kesinlikle demek. Sana gelirdim. Kesinlikle sana gelirdim. İlk tarafa bakıyoruz. Wenn fiili sona atmış. Wäre sonda. Hemen yanına virgül gelmiş. Virgülden sonra da fiille başlıyor. Önemli olan burada hangi fiil? Würden. Yardımcı fiil. Neden? Çünkü ich'in yanında yardımcı fiil olur ve diğer fiili sona atar. Dolayısıyla würde ich diye başladık. Würde kommen ne demek? Gelirdim. Yani gelmedim ya da gelirim demiyorum. Gelirdim derken würden'le fiil kullanıyoruz. Würden kommen. Würde ich kommen. Gelirdim.
Bu cümleyi şöyle de söyleyebiliriz.
Wenn ich nicht krank wäre, käme ich sicher zu dir.
Burada würden kommen, kämen oldu. Peki bu nasıl oldu? Baştan tekrar edelim. 1. Modal verb. 2. Sein. 3. Haben. 4. Würden ve fiil. 5. Ne? 5. de sadece fiil. Yani fiillerin bu şekilde aynı Präteritum'da olduğu gibi Konjunktiv 2'de de tek başlarına girebildikleri bir şekil var. Bu şekil yine Präteritum formunun noktalısı. Bunu gördükçe edineceğiz ama genel fiiller dışında, yani çok kullanılan fiiller dışında çok görmeyeceğiz. Ama görürsek veya bir fiilin konjunktiv ikisini merak edersek ne yapıyoruz? Verb formun nokta D'ye bakıyoruz. Şimdi iki örnek daha yapalım.
Wenn ich mehr Zeit hätte, ginge ich nicht.
Eğer daha fazla zamanım olsaydı gitmezdim. Würde ich nicht gehen. Gitmezdim. Ama tek fiille yaparsak gingen kullanıyoruz. Ginge ich nicht diyoruz. Gitmezdim. Mesela bu güzel. Gingen. Gingen kolay ve çok kullanılan bir fiil olduğu için bunu duyabiliriz. Yani insanlar würde ich nicht gehen yerine ginge ich nicht diyebilirler. Ama mesela warten fiilinin konjunktiv ikisi wartete. Wartete'yi kullanmayacaklar çünkü TT iki tane T geliyor ve zor oluyor. Dolayısıyla wartete yerine insanlar würden, warten kullanırlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi devam edelim örneklerle.
Wenn ich Durst hätte, tränke ich Cola.
Susamış olsaydım eğer kola içerdim. Yani würde trinken daha iyi gibi ama bunu da belki görebiliriz. Trinke de fena bir fiil değil. Yani böyle noktalı bir fiil görürseniz büyük ihtimal konjunktiv 2'dir. Bu bilgi bizim için yeterli. Bu arada Durst haben susamak, Hunger haben karnın acıkması demek.
Ich habe Hunger.
Karnım aç,
Ich habe Durst.
susadım. Şimdi arkadaşlar modal verblere bir daha bakıyoruz.
Präsens, Präteritum, Konjunktiv 2. Dürfen, durften, dürften. Können, konnten, könnten. Müssen, mussten, müssten. Mögen, mochten, möchten.
Buraya kadar normal. Dürfen, können ve müssen ne oldu Präteritum'da? Kalınlaştı. Daha sonra Präteritum şekliyle tekrar inceldi ve konjunktiv 2 oldular. Mögen'e baktığımızda mochten görüyoruz. Çok kullanılmıyor demiştik bunu. Yani çok nadir duyarsınız. Ama ters oranla möchten de çok kullanılan bir kalıp. Yani bir şey isterken bir şey söylemek istiyorum, bir kahve istiyorum, seni davet etmek istiyorum. Aklınıza gelen her istekte möchten kullanacağız.
Bu en çok duyacağımız terimlerden bir tanesi. İşte bu möchten, mögen yani sevmek, hoşlanmak modal verbinin konjunktiv 2 hali. Yani sevmek isterdim, hoşlanmak isterdim gibi bir anlamı var. Yani mesela ben iki tane kahve istiyorum. Mesela
Ich möchte zwei Cappuccino.
dediğimizde bize adam iki tane cappuccino verir. Ama normal geri plandaki anlamına baktığımızda yani iki tane kahvem olsa ne güzel olurdu. Çok hoşlanırdım, çok hoşuma giderdi gibi bir anlamı çıkıyor aslında baktığımızda. Çok önemli değil. Sadece ben açıklamak istedim. Bu möchten karşımıza devamlı çıkacak. Devam ediyoruz.
Sollen, sollten, sollten. Wollen, wollten, wollten.
Dikkat ederseniz sollen ve wollten içinde Präteritum ve Konjunktiv 2 aynı arkadaşlar. Bunu cümlenin gidişatından çıkarmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Könnten Sie mir bitte sagen, wie spät es ist?
Lütfen bana söyler misiniz acaba saat kaç? Şimdi burada dikkat ederseniz wie spät ist es demiyoruz. Wie spät es ist diyoruz. Buna dikkat. Virgülden sonraki tarafa bundan sonra dikkat edeceğiz fiil nerede diye. Burada wie var. Was da olabilirdi. Wann da olabilirdi. W'li sorular cümlenin ikinci tarafında geliyorsa fiil sona gidiyor. Modal verb varsa o sona gidiyor. Bunu not edelim. Şimdi devam edelim.
Würdest du bitte die Tür schließen?
Lütfen kapıyı kapatır mısın? Dikkat ederseniz soru cümlesi yaptık. Würden başa geldi. Ne demiştik? Konjunktiv 2'ler kibar sorularda da karşımıza çıkar.
Würdest du bitte die Tür schließen?
Lütfen kapıyı kapatır mısın? Bitte burada lütfen demek. Die Tür kapı. Schließen kapatmak. Würdest du diyoruz. Çünkü böyle çok kibar söylemek istedik. Kibarca söylemek istedik. Yani kapıyı kapatabilir misin lütfen gibi.
Ich möchte einen Kaffee.
Ben bir kahve istiyorum.
Ich möchte gerne einen Kaffee.
Gerne memnuniyetle, seve seve demek. Mesela az önceki soruyu düşünürsek, mesela kapıyı kapatır mısın diye sordu birisi bize. Ona şöyle diyebiliriz.
Ja, gerne.
Yani tabii ki memnuniyetle gibi. Burada da bir şey isterken bunu vurgulamak için gerne kullanıyoruz. Diyoruz ki
Ich möchte gerne einen Kaffee.
bir üstteki cümleden çok daha anlamlı, çok daha kibar, çok daha böyle yerine oturuyor bu gerne'yi kullandığımız zaman. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu cümleyi başka bir şekilde daha kurabiliriz.
Ich hätte gerne einen Kaffee.
Ben bir kahve istiyorum. Hätte ne demekti? Yok ama olsaydı iyi olurdu. Gerne neydi? Memnun olmaktı. Yani bir kahvem olsaydı çok memnun olurdum gibi bir anlamı var. Bir kahveciye gittiğinizde
Ich hätte gerne einen Kaffee.
derseniz o da size gerne der ve kahvenizi alırsınız. Yani siz diyeceksiniz ki ich hätte gerne einen Kaffee, o da diyecek ki gerne, memnuniyetle.
Bu kalıp çok karşılaşacağımız ve kullanacağımız bir kalıp. Ich möchte gibi, ich hätte gern, ich möchte gern. Bunlar günlük yaşamın olmazsa olmazı. Çünkü devamlı bir yerlerden bir şey istemek durumundayız. Devamlı bir şeyler satın almak durumundayız. Devamlı bir şeyler sormak durumundayız. Dolayısıyla bu iki kalıp çok kullanacağımız kalıp. Nereden geldiğini en azından öğrenmiş olduk. Günlük konuşma kitaplarında falan çokça karşımıza çıkmıştır möchte ve hätte gern. Aslında işin aslı kökü bu. Burayı not alalım ve devam edelim.
Wenn der Apfel mein wäre, wollte ich ihn sofort essen.
Eğer bu elma benim olsaydı onu hemen, sofort hemen demek, onu hemen yemek isterdim. Bakın burada wollte bir önceki cümlenin gelişine göre konjunktiv 2 olmuş. Präteritum değil. İsterdim. Yani çünkü benim değil. Benim olsaydı onu hemen yemek isterdim diyor. Mesela başka bir örnek.
Sie müsste zu Hause sein.
O evde olmalı. Burada bir tahmin var. Yani evde olmayabilir. O evde olmalı diye tahmin ediyorum diyor. Yani bakın bu aslında açıklayıcı bir örnek oldu Konjunktiv 2 için. Yani müssen neydi? Normal, olmalı. Mussten neydi? Olmalıydı. Gerçek. Ama mussten'ı da yumuşattığımızda, müssten yaptığımızda ne oluyor? Gerçek dışı. Yani evde olmalı. Onu ara, o evde olmalı. Veya bu saatte o evde olmalı gibi böyle varsayım yaptığımızda kullanıyoruz. Burada bir zorunluluk durumu yok. Bir varsayım var. Ama güçlü bir varsayım. Yani o evde olmalı. Güçlü bir şekilde varsayım yapıyor. Burayı dikkat edelim, not alalım.
Ich hoffe, das Wetter wird besser. Andernfalls müssten wir den Ausflug absagen.
Ich hoffe umarım demek. Umarım ki. Hoffen ummak. Das Wetter hava. Wird olacak. Besser daha iyi. Bu konuyu daha sonra ileriki derslerimizde inceleyeceğiz. Şimdi takılmayalım. Diyor ki umarım hava, ich hoffe das Wetter wird besser olacak daha iyi. Umarım hava daha iyi olacak. Andernfalls. Andern değiştirmek, farklılaştırmak demek. Fall ise durum, hal demek. Andernfalls aksi durumda, aksi halde demek. Müssten wir aksi halde. Bakın daha önceki derslerimizde görmüştük. Bir leider görmüştük mesela. Neydi o? Ne yazık ki. Onu kullandığımızda veya Montag demiştik, pazartesi. Zamanla ilgili bir durum kullandığımızda ne yapıyorduk? Hemen modal verb varsa modal verbi, yoksa normal fiili hemen bu durumun yanına alıyorduk. Burada da ne demiş? Andernfalls, aksi halde, hop hemen ne gelmiş? Modal verb. Gözünüzden kaçmasın. Müssten wir den Ausflug absagen. Aksi halde müssten absagen. Bakın araya geçiyorum. Bir modal verb varsa hemen fiile gidiyorum. Hangi fiilin modal verbi diye. Müssten absagen. Absagen iptal etmek demek. Müssten absagen iptal etmek zorunda kalabiliriz.
Neyi? Den Ausflug. Bakın neyi diye sordum. Akkuzatif halde. Den Ausflug gezi. Gezi der Ausflug. Akkuzatif halde olduğu için den şeklini aldı.
Thomas würde gerne ins Freibad gehen, aber es ist Winter.
Thomas Freibad yani havuza gitmeyi çok ister. Würde gerne ins Freibad gehen. In das Freibad gehen. Würde gern bir şeyi yapmayı çok istemek. Neyi yapmayı çok istiyormuş? Gehen. Gitmeyi. Nereye gitmeyi? Ins Freibad. In das Freibad. In akuzatifde oluyordu, datifde oluyordu. Burada ne olmuş? Bir gitmek durumu söz konusu olduğu için in ismi akuzatif yapmış. In das Freibad olmuş. In das kısalmış, ins olmuş. Würde gern bir şeyi gerçekten istemek demek. Ne diyor? Thomas würde gern ins Freibad gehen. Gitmeyi çok isterdi. Aber fakat demek. Es ist Winter. Fakat o kış. O ne? Hava. Daha önce saat demiştik. Es regnet, o yağıyor demiştik. İşte oradaki es'de buradaki es'lerin hepsi aynı. Es ist Winter. O kış. O kış diye söylemiyoruz ya da öyle düşünmemize gerek yok. Almanca'da kış dersek es ist Winter şeklinde söylüyoruz. Kış olduğu için havuza gidemiyor. Ama gitmeyi çok isterdi. Umarım anlaşılmıştır. Daha fazla örnek yapacağız. Notlarımızı aldıysak geri dönüp baktıkça çok daha iyi oturacak bu konu. Konjunktiv 2'nin şimdi geçmiş haline bakalım. Geçmiş halde arkadaşlar haben yerine hätten, sein yerine ise wären kullanıyoruz. Aslında basit. Önce öğrendiğimiz zamanlarda sein ve haben fiilinin çekimlerini bir resim şeklinde görelim arkadaşlar.
Präsens, Präteritum, Perfekt, Konjunktiv 2, Konjunktiv 2 Perfekt. Ich bin, ich war, ich bin gewesen, ich wäre, ich wäre gewesen. Ich habe, ich hatte, ich habe gehabt, ich hätte, ich hätte gehabt.
Bu örnekleri ich üzerinden yaptık. Daha büyük resim için verbenformen.de'ye sein yazıp haben yazıp oradan bakabilirsiniz. Şimdi normal fiilli cümleler kuralım. Cümleler kurdukça daha iyi anlayacaksınız. Daha iyi aklınızda kalacak. Bunu tabii ki defterimize yazacağız. Daha sonra bakmak için. Ama asla ezberlemeyeceğiz. Şimdi örnek cümlelerle devam ediyoruz.
Wenn du ihn eingeladen hättest, wäre er gekommen.
Sen onu davet etmiş olsaydın o gelirdi. Ama geçmişte oluyor bu. Yani geçmişte davet etmiş olsaydın geçmişte gelirdi diyor. Normalde geçmiş yaparken haben eingeladen ve ist gekommen kullanıyoruz. Burada hätte ve wäre kullandık. Einladen davet etmek demek.
Wenn ich nicht krank gewesen wäre, wäre ich zu dir gekommen.
Eğer geçmişte hasta olmasaydım yine geçmişte sana gelirdim. Yani geçmişte yaşanmış bir durum, hasta olmasaydım sana gelirdim diyor.
Wenn ich etwas mehr Zeit gehabt hätte, hätte ich dir geholfen.
Wenn eğer, ich ben, etwas biraz, mehr fazla, Zeit zaman, gehabt hätte geçmişte sahip olsaydım, hätte geholfen geçmişte yardım ederdim. Dir sana, yani biraz daha fazla zamanım olsaydı sana yardım ederdim diyor. Ama geçmişte olmuş. Neden? Çünkü gehabt hätte kullandık veya hätte geholfen kullandık. Bu arada etwas şey veya biraz demek arkadaşlar. Şimdi isterseniz kısa bir özet olması açısından konjunktiv 1 ve konjunktiv 2'yi tablolaştıralım arkadaşlar. Önce konjunktiv 1 gelsin. Bunu defterimize yazalım. Bu tabloda konjunktiv 2 olan yani K2 ile gösterilen satırlara dikkat edelim. Bu satırlarda konjunktiv 2 var. Konjunktiv 1 olarak yazıldığında karıştırılacağı için konjunktiv 2 ile desteklenen çekimler. Bir de konjunktiv 2 tablosunu yapalım. Bir de bunun geçmişi var. Bunu da yazalım. Ve bundan sonra karşımıza konjunktiv 1 veya konjunktiv 2 ile ilgili bir şey çıktığında, cümleyi çözemediğimizde, çekimini anlamadığımızda dönüp bu yazdıklarımıza bakalım. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bu dersimiz biraz karışık ve havada kalmış olabilir. İleriki derslerimizde okuma ve dinleme alıştırmalarımızda mutlaka bu konunun defalarca üstünden geçeceğiz. Şu an yapmamız gereken sadece notlarımızı düzenli bir şekilde tutmak. Umarım dersimiz eğlenceli geçmiştir. Sorularınızı yorum şeklinde aşağıda bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Auf Wiedersehen.